Evet, yüz yirmi beş milimetre, on sekiz gram. Üçlülerden hariç on altı gram geliyor. İçerisinde kanal sistemi, mıknatıslı kanal sistemi var, bilye sistemi. Şöyle gösterelim. Bilyeler düştü. Evet, aktı. Yanları gerçek kefal derisi kaplı. Evet, sarı kulak kefal yaptım. Şöyle çok gerçekçi duruyor yakından. Üstü de yine e, yeşil yaptım. Şöyle çok yavaş bakalım. Evet. Üzerinde altı numara B K K Funks var. üç adet. Şöyle, evet. Şimdi yüzme testini yapacağım. Çok yavaş çekimde de evet, hem kuyruk hem yanal hareket yaparak yüzüyor. Çok yavaş çekim. Evet. Evet, şöyle geliyor. Evet, bu normal çekimdeki yüzmesi. Yaklaşık otuz otuz beş santim dalıyor. Bakalım. Evet. Çok yavaş çekim. Normalde gün içindeki avlar için tasarlamıştım. Ama gece avı için de bir tane sarısından yapacağım. Çünkü çok yavaş çekimde dahi neredeyse böyle durmaya yakın çekmede dahi güzel hareketle yüzüyor. Evet, şimdi biraz jerk yaptıralım. Yan parlamaları çok güzel. Evet. Levrek tutar diye düşünüyorum ama lüfer zamanı gün içinde lüferin seçici olduğu zamanlarda da lüfer tutacak diye düşünüyorum. Evet. Şu anda hızlı çekiyorum. Bir jerk yaptırdım. Evet. Normal çekiyorum hızlı. Pır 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 parlıyor. Normalde yan tarafında çakar yok. Şöyle gösterelim. Yan tarafında çakar yok. Ancak kefalin doğal görüntüsü, e, pullarının çakarı var. E, natural görünüyor ama müthiş çakıyor. Yani istediğim gibi oldu. Geçişleri çok güzel oldu. Evet, şöyle tekrar gösterelim. Evet. Şöyle.
Bir model daha yapacağım. Onun içerisinde mıknatıslı kanal sistemi olmayacak. Ee, uzak atış e, blok transfer sistemi olacak. Daha uzağa gitsin diye. Bu kaya kenarlarını e, taramak için e, yaptığım bir model. Gün içinde güneş e, hemen doğduktan sonra şöyle, güneş doğmadan önce biliyorsunuz çarkbekler kullanılıyor sarı. Ama güneş doğduktan sonra kullanılacak pek fazla sahte olmuyor. Hayvan çok seçici oluyor. Gün içinde dalgalı suda, e, akşamüstü e, hava kararmaya yakın, gece ay ışığında e, ve sakin suda bence çok güzel av verecek. Evet. Bir de uzak atalım. Öyle dur sen Deniz. Deniz. Evet. Orada dur kızım, orada dur. Deniz. Dur. Tamam. Bir de yirmi beş metre civarında gitti. Parmağında parmaklık yok. Çok istikrarlı yüzüyor. Evet, önce bir hızlı çekelim. Şu tarafa alalım. Jerk yaptıralım. Evet, evet. Geldi. Hop. Evet, şöyle.